Evet arkadaşlar, videoyu şimdiden başlatıyorum. Şu an saat 23.34, yani 11.30 gece. Şimdi yarın kütüphane için lazım olan eşyalarımı hazırlayacağım sizinle beraber. Laptopum var. Laptopumu götüreceğim yanımda. Bir tane kablosuz oyuncu mouse'um var. Bunu her yerde kullanıyorum. Kendi ana bilgisayarımda da kullanıyorum. Laptopta da kullanıyorum. İkisini de birden kullanıyorum. Şarjını doldurdum. Bunu da götüreceğim yarın. GoPro'mu şarj edeceğim. Onun şarjı azaldı. YouTube'a video çekerken bunu da kullandığım için bunu da şimdi şarja takacağım. Arkasından yarın tarihte bir tane videom kaldı. Bu videoyu izleyeceğim. Arkasından test çözeceğim için tarih soru bankamı alıyorum. Vaktim olursa matematiği de çözerim diye, hani canım sıkılır, sıkılırsam matematiğe de geçerim diye matematiği de alacağım. Ne olur ne olmaz mantalitesiyle yola çıkarak bu ikisini alacağım. A4 kağıdım zaten var. A4 kağıdım çantada vardı. Bakıyorum tekrar. Evet. A4 kağıdım var. İki tane paragraf kitabım var. Paragrafla başlarım güne. Bismillah derim. Arkasından tarihten bir videomu izler devam ederim. Ve sonra ya coğrafyaya geçerim diye tahmin ediyorum. Ya da matematikle devam ederim. İkisinden birisini seçerim. Şimdi şöyle onları da ayarlayayım. Şöyle koyayım. Coğrafyada zaten büyük ihtimal harita çalışırım. O yüzden A4 kağıdımın olması benim için yeterli. Bir tane de harita kağıdı alırım. Ne olur ne olmaz diye. Sıkıntı yaşamamak adına şöyle aldım. Bunu da şöyle koyayım. Size bu akşam videoyu böyle başlatmak istedim. Bütün ekipmanlarımı da şarja taktıktan sonra yola çıkıyorum. Yarın sabah görüşürüz arkadaşlar. Evet, saat 7.45. Ben hemen şöyle kısa bir tekrar yapacağım. Ardından burayı, burayı, burayı tekrarladıktan sonra hemen yola çıkacağım arkadaşlar. Çünkü kütüphanede hızlı olan kazanır. Az bir yer var. Saat 8'de açılıyor. O yüzden acele etmem lazım. Şimdi ben buraları tekrar ediyorum. Size kütüphanede açarım videoyu. Evet arkadaşlar, tekrarımı yaptım. Duşumu aldım. Namazımı kıldım Allah'ın izniyle. Şu an saat 7.59. Arabayla gidiyorum. Çünkü biz şöyle anlaşmıştık arkadaşımla. Hani herkes dedik akşamdan sandviçini ayarlasın. Öğlen yemeğinde de vakit kaybetmeden hızlı şekilde, aparatif şekilde yemeğimizi yer, tekrar derse otururuz demiştik. Ben dün akşam sandviç ekmeği falan alamadım. Yani şöyle alamadım, geç kaldım. O yüzden alamadığım için de ben de dedim ki bugün arabayla gideyim, sadece bugünlük arabayla gideyim. Öğlen yemeğini eve gelirim. Hemen atıştırırım bir şeyler, tekrar geri giderim. Çünkü dışarıdan yemek yemek bana dokunduğu için Hani çabuk karnım arttığı için ve yediğim çabuk sindirdiğim için evden yemeğe özen gösteriyorum. Yoksa ben dışarıda yemek yemeye aşığı bir insanım. Yani dışarıda her türlü şeye varım, her türlü şeyi yerim. Ama bu karın ağrısı hastalığım var. FMF, Alevi Akdeniz Ateşi diye bir hastalık var bende. Beni Instagram'dan takip edenler biliyor zaten ama yani bundan dolayı da ben evde yemek yemeye daha çok özen gösteriyorum. O yüzden hemen eve geleceğim. Evde atıştıracağım. Sonra tekrar kütüphaneye geçeceğim. Bu arada tabii olabildiğince hızlı olacağım ki hem kütüphanede kul hakkı yemeyeyim. Yani oradaki yeri işgal etmeyip hızlı bir şekilde sadece bir namaz vakti kadar, bir atıştıracak kadar gidip geleceğim yani. O şekilde halledeceğim. Şimdi arkadaşımı da alacağım. Normalde de arabayla gitmememin sebebi sabah giderken uykum daha net açılsın diye. O soğuğu yedikçe uykum açılsın diye arabayla gitmiyordum ama bakalım inşallah kütüphanede bugün verimli bir şekilde değerlendiririz. Ben şimdi kaçıyorum arkadaşlar. Kütüphanede açacağım. Allah'a emanet.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things You never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.